Evet arkadaşlar, hayat senin hayatın. İster çalış, ister çalışma. Evet arkadaşlar, herkes kendi hayatının başrol oyuncusudur. on yıl sonra, on beş yıl sonra hayatınızdaki o başrol oyuncusunun güzel bir filmde oynamasını mı istersiniz? Yoksa silik karakterde bir filmde oynamasını mı istersin? Bunun tercihini sen yapacaksın. Bakın sınava altı aydan daha az bir zaman kaldı. Sen sınavdan sonra ya hocam keşke altı ay önceden aklıma dank etseydim de keşke çalışsaydım da altı ayda hepsini bitirirdim. Hodri meydan, buyur, elde fırsat var. altı ayın var sınava. Rezil olursun. Bakın rezil olursunuz. Çalışıp çalışmama noktasında karar senin. Hocam benim annem babam zengin. Olsun oğlum. Olsun. Yine sen çalış. İyi bir mevkiye gel. Diplomanı eline al. Git annenin babanın işini yap. Ama artık üniversite okumak e, çok büyük bir başarı değil. Gerçekten büyük bir başarı değil. Yani bunun da kararını işte sen vereceksin. Elimizde bir sanat yok ki gidip o sanatı icra edelim. Mecburen üniversite okumak zorundasınız. Adam bugün bana yazmış, hocam A Y T matematiğe çalışayım mı artık? Yazık günahtır ya. Ne demek çalışayım mı ya? Çalışacaksın. Video bittiği gibi otur. Artık program mı yapmak istersin? Programını yap. Bunun adına eşek gibi ders çalışmak diyorsan eşek gibi dersini çalış. Yok hocam ben süper çalışacağım diyorsan, ismi buysa süper çalış. Ama elinizden geleni yapın. Bakın üniversite sınavını, yani bu bir gerçek yani. Kazanmadığınız sürece etrafınızdakiler <laughs> morali bozulmaz. Sana çanak tutarlar. Ha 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 derler. Yine kim üzülecek biliyor musun? Annen, baban ve kardeşlerin üzülecek. Kendin için çalışmıyorsan onlar için çalış. Kendin için çalışmıyorsan benim için çalış. Sabahtan akşama kadar video çekiyorum ya. Benim için çalışın ya. Hocam boş verin, siz zaten e, bu işten para kazanıyorsunuz diyebilirsin. O zaman yirmi yıl sonra ben bir doktora geldiğim zaman, yani bir hastaneye gittiğim zaman hastanedeki doktor sen ol. Bir avukatla alakalı bir işim olduğu zaman ya da hukuki bir sürecim olduğu zaman o hukukta benim davama bakan savcı sen ol.
yirmi yıl sonra psikolojik bunalıma gireceğim. Benim psikoloğum sen ol. Ondan dolayı benim için çalış. Bakın zaman su gibi akıp geçiyor. Bir baktın Haziran oldu. Yazık, günahtır. Ha, elinden geleni yap. Oldu, süper. Olmadı. Hayırlısı olsun deriz ya. En azından kızımız, oğlumuz elinden geleni yaptı. Olmadı deriz. elli altmış yıl sonra torunların için çalış. on beş yirmi yıl sonra çocukların için çalış. Annem ya da babam hakim, savcı, doktor, psikolog, öğretmen demesi farklı bir şeydir. Ya zamanda zaten kendisi de hazırlanmıştı, olmamıştı demesi ayrı bir şeydir. Arkadaşlar, tek işimiz eğitim. Sınava hazırlanan bir gençsen oturup çalışacaksın. Bunun başka yolu yok. Dediğim gibi yol iki tane. İster üsttekini seç, ister alttakini seç. Bu senin tercihin. Hayatının filminde silik karakteri oynamak istiyorsan kusura bakmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sadece bunu size söylemek istedim. Sadece bunu sizin gözünüze sokmak istedim. Tekrar diyorum, üzülecek olan sen ve birinci dereceden akrabalarındır. Başka kimse üzülmez. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hadi hemen hızlı bir şekilde program yapıp ona göre ders çalışma sisteminizi kurmaya değil. Böyle kenara çekiyorum. Bir yolunu seç. Ne aileni uğraştır, ne bizi uğraştır. Görüşürüz.